Bir daha arasak mı?
Açmıyor Zeynep'ciğim.
Ya belki açar bu sefer.
Efendim?
Hocam? Neredesiniz? İyi misiniz?
İyiyim Zeynep, biraz dışarı çıktım. Sen neredesin?
Evdeyiz biz. Ya biz sizi çok merak ettik.
Merak edilecek bir şey yok.
Jale teyze de konuşmak...
Ben sonra ararım onu Zeynep, söyler misin? Sen de yarın okuldan sonra beni ara, şu koşu meselesiyle, yarışlarla ilgili bir konuşalım, tamam mı?
Tamam, ararım.
Aa Zeynep. Jale'ye söyle, yarın bir ara yanına uğrayacağım.
Tamam hocam, söylerim.
Ne diyor?
Yarın bir ara uğrayacakmış. İyi. Ya Jale teyze. Kerem'in annesiyle mi konuşsan acaba? Sevim Hanım'la.
Bu saatten sonra işe yarayacağını zannetmiyorum Zeynep'ciğim.
Kovulacak mı yani Cihan Hoca?
Kovuldu bile hayatım.
Sen de hiç istemiyorsun değil mi gitmesini?
Tabii ki istemiyorum. İster miyim hiç?
Sana bir şey soracağım.
Sor canım.
Cihan Hoca hastaneye gelmişti ya.
Hı.
Sen de annene söyleme demiştin ya.
Evet Zeynep'ciğim. Bak lütfen. Sadece hastanede değil, hiçbir yerde söyleme.
Niye peki?
Ya hayatım söz verdim sana, söyleyeceğim. Ama şimdi değil. Lütfen.
İyi tamam.
Zeynep, şu sofrayı hazırlayıver annem. Yemekler olmak üzere. Siz ne konuşuyorsunuz öyle gizli gizli?
Hiç.
Hiç. İyi.
Bir şey söyle baba ya. Ne yapayım ben?
Ne yapmak istiyorsun?
Cihan Hoca'yı geri getirmek istiyorum. Ama nasıl yapacağımı bilmiyorum.
Sen bir dene. Nasıl olsa bir çıkış yolu bulursun.
Ama tek başımayım. Kimse yok ki yanımda.
Olsun. Bazen bir kişi bile birçok şeyi değiştirebilir. Önemli olan yola çıkmak.
Haklısın. Arkadaşlar, Cihan Hoca için bir imza atmak ister misiniz? Hadi ona bir iyilik yapın. Hepiniz biliyorsunuz onun suçsuz olduğunu. Hadi bir imza da siz atın onun için.
Hayırdır?
Kermes mi var bugün?
Hı hı. Kermes var canım. Gerizekalı.
İmzayla mı geri getireceksin hocanı?
Aslında aklımda başka bir fikir var da hayvanseverleri kızdırırım diye korkuyorum.
Ne?
Bir tane öküz var öldürmek istediğim, onu diyorum canım.
Bana bak köylü kızı. Seni fena harcarım, tamam mı?
Ay harcamazsan hatırım kalır. Hadi arkadaşlar, Cihan Hoca'ya yardım edelim. Kendisi bu okulun en sevilen hocalarından, üstelik çok iyi bir hoca.
Ha, sorma.
Ya kağıtlar attınız, protesto ettiniz, bir imzadan mı korkuyorsunuz? Korkmayın, bir imza atın hadi arkadaşlar.
Canım nefesini boşuna tüketme. Hiç kimse bir şey imzalamayacak, tamam mı? İzin vermiyorum.
Senden izin isteyen mi oldu? Sırf bir öğrenci böyle istiyor diye hocamız okuldan mı gidecek ha? Kendisi bir iftiraya kurban gitti. Hadi arkadaşlar bir imza. Yok mu bir delikanlı ya?
Var. Harika. Şimdi iki imzanız oldu. Kesin hocanız geri gelir. Var mı başka ha? Arttıran var mı başka? Delikanlı olan. Hı? Yokmuş.
O kadar emin olma.
Can. Kızı bırakmayacaksın, tamam mı?
Tamam merak etme sen.
Kimse imza atarsa gerisini sen düşün.
Tamam. Kolay gelsin.
Çekil ya.
Hayırdır? Hadi kardeşim. Hadi. Hadi.
Ya gitsenize siz benim başımdan.
Asıl sen kapatsana şurayı ya. Sen de rahat et, biz de rahat edelim işte.
Size ne be? Allah Allah. Size ne?
Attıracağım ben birkaç tane imza.
Arkadaşlar zil çaldı. Hadi ne bekliyorsunuz?
Geliyoruz hocam. Hadi canım hadi. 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 Hadi canım derse hadi. Hadi. Herkes derse hadi.
Hadi köylü güzeli. Dersini kaçırma.
Kaçırmam canım, hiç merak etme.
Zeynep hadi sen de giriyorsun. Yürü bakalım.
Yok hocam, ben girmeyeceğim derse.
Neden?
Girersem bu masayı dağıtırlar.
Ama ceza alırsın.
Olsun hocam, alayım.
Peki sen bilirsin.
Şimdi liderliğini gösterme zamanı. Ben seni boşu boşuna kaptan yapmadım. Senin moralin bozuk olursa onlar senden iki kat fazla çöker. Takım arkadaşlarını koru. Bir de tabii Zeynep'i.
Beyler! Ne yapmamız gerektiğini hepimiz iyi biliyoruz. Cihan Hoca gitti. Belki de bir daha hiç gelmeyecek. Nedenini biliyorsunuz değil mi? Biliyoruz. Hocamızın haksızlığa uğradığını biliyorsunuz değil mi? Bir şeyler yapmamız lazım.
İyi de ne yapacağız? Kerem tepemizde.
Tek tek bir şey yapamayız. Ama unuttuğumuz bir şey var. Biz bir takımız.
Kerem birlikte mi sıkıştıracağız?
Hayır. Kerem gibi yapmayacağız. Hepimiz birlik olup Zeynep'in yanında olacağız. Ne diyorsunuz? Peki. Zeynep'in yanlış yaptığını düşünenler el kaldırsın. Cihan Hoca'nın Kerem'i dövdüğünü düşünenler el kaldırsın. O zaman yapmamız gereken belli.
Başında iyi bekle de kaçmasın.
Bekliyorum canım, sen hiç merak etme.
Bekliyorsun da biraz boşuna bekliyorsun güzelim. Bu iki imzadan başka hiçbir şey geçmeyecek eline.
İddiaya girelim mi?
Sen şaka mısın be?
Yo. Sen seversin iddiaları. İstersen bir daha koşalım. Tabii sen finişe varabilirsen.
Senin derdin ne ya?
Sensin. Bak sana vallahi 20 metrede avans vereceğim.
Ne gülüyorsun?
Hiç.
Müsaade eder misin?
Nereye imzalıyoruz?
Ha, evet. Barış, gelsene.
Ne oluyor?
Doğru olduğunu düşündüğün şeyden asla vazgeçme. Ahmet amcanın sözü. Yani babanın.